Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün e, Helin'le beraber bir meydan okuma e, challenge oynayacağız.
Evet.
E, slime yapacağız. Sonunda da kimin slime'ı hangisi güzel olacak yorumlarda belirtin. E, videoya geçmeden önce aşağıdan e, bize abone olabilirsiniz. Abone olduysanız videoya geçebiliriz. Evet, her videoda olduğu gibi e, bu slime videosunda da slime jeli ile başlayacağız. Ben
Ben arkadaşım pembeyle başlayacağım. Pembe bir pofuduk slime yapmak istiyorum arkadaşlarım.
Ben mavi slime yapacağım. Aslında sarı yapacaktım. Sana video öncesinden de söyledim.
Evet.
Ama bugün kararımı <laughs> değiştirdim.
Evet abla.
Neden değiştirdim bilmiyorum. Evet, şimdi slime jelimi döküyorum.
Hadi. Ben de arkadaşlarım.
Şu şekilde. Bakalım hangimizin hangi slime daha güzel olacak.
Evet. Yorumları belirtin arkadaşlar.
Hmm, bence benimki güzel olacak.
Bilemem. Bence benimki. Çünkü benimki pufuduk bir slime olacak.
Slime. Evet. Yani işte şu kadar. Tamam. Şimdi aslında şunu şöyle yapayım çünkü video bittikten sonra bir dakika neyse. Ee, sıvı sabun katacağım birazcık.
Ben de abla senin gibi yapacağım.
Şöyle.
Ben de abla.
Çok katmayacağım çünkü slime'ımın e, rengini şey olmaz.
Abla.
Orada var.
Göremiyorum abla şu anda.
<laughs> Al.
Teşekkürler.
Rica ederim. Şimdi şöyle dökeceğim.
Şu an arkadaşlar ben de döküyorum.
Slime'ımın olmasını istiyorum.
Yeterli. Çünkü fazla kattım.
Tamam. Şimdi birazcık sudan katacağım.
Ben karıştırmaya gerek yok.
Şöyle. Sonra biraz karıştırmaya başlayacağım. Al bunu.
Ben de dökeceğim arkadaşlar.
Karıştırdıktan sonra daha dökeceğim ben.
Şöyle.
Şöyle.
Şöyle yeterli. Ben de şuraya koyayım.
Tamam.
Şöyle. Benim şimdiden bile harika bir slime olacağını gösterdi bile.
Benim de arkadaşım bakar mısınız?
Evet.
Pembe bir pofuduk
Pofuduk.
slime.
Tamam.
Sana da su kattım.
Ben biraz galiba fazla şey koyacağım.
Evet.
Tıraş köpüğü.
Ben de çünkü pofuduk slime yapmak istiyorum.
Arkadaşlar bu arada bu videomuzda e, duş jeli ve şampuan kullanmak istemedik. Az malzemelerle yapmaya çalışmak istedik aslında.
Abla ben tıraş köpüğümü koyuyorum.
Yani onlarsız. Tamam koy.
Ama arkadaşlar ilk baş böyle başlamak istiyorum.
Ben biraz daha karıştırayım.
İlk baş simimi katacağım, sonra tıraş köpüğümü. Şöyle
Ben tıraş köpüğümü koyacağım.
çok güzel. Bakar mısın?
Seninki e, çok güzel yakıştı Simon'a.
Evet.
Ya bak.
Arkadaşlar galiba ben kendi
Ya karıştırmayı unutmuşuz.
Arkadaşlar ben kendi slime'ımın ismini e, pamuk şeker. Pamuk şeker.
Pamuk şeker mi? Tamam. Güzelmiş ama adı. Ya videoda bana böyle bir şey olmak zorunda mı ya? Ben bunu karıştırayım. Şöyle ne olursun ses çıkarma.
Arkadaşlar çok güzel bir sim oldu. Ama biraz sıkalım ya. Çünkü arkadaşlar ben yapıyorum. Çünkü ablamı, ablamın olmasını istemiyorum. Ve benimki oldu.
Ben neden böyle yapmadıysam zaten. Şöyle çok güzel oldu.
Arkadaşlar biliyorsunuz diğer videoda da çok güzel bir yeşil slime yaptım.
Evet. Çok güzel olmuştu. Ee, aynen.
Pofuduktu.
İlk videomuz slime videosuydu. Ondan sonra da e, bir relax slime videosu daha paylaştık. Onları da izlemeyi unutmayın. Zaten şuralarda bir yerde e, videonun sonunda çıkacak onlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benimki çok güzel oldu. Bakar mısın abla?
Tam ismine layık bir <laughs> slime. Bak sen de böyle bir şey oldu mu?
Hayır abla.
Bak bak. Heh. Acıdı bana.
Arkadaşlar şu anda ablamınki şey oluyor.
Pofuduk bir slime yapmak istediğim için biraz fazla kattım arkadaşlar. Ee, bu şey.
Ben de dev slime yapmak istiyorum.
Sen de mi? Tamam. De.
Evet. Dev slime.
Şöyle.
Arkadaşlar benimki çok güzel oluyor.
Şöyle. Bence de seninki çok güzel olacak.
Bakar mısınız? Ve sizlere göstereyim arkadaşlarım. Çok güzel oldu.
Seninkine bakıyorlar, benimkime bakmasınlar mı? Bakın.
<laughs>
En güzeli benim olacak vallahi.
Benim ablam. Benimki daha güzel olacak. Pamuk şeker.
Birbirimize meydan okuyoruz gerçekten.
Evet.
Elime yapıştı şöyle. Neyse.
Şöyle. Oo, çok güzel oldu. E ben ben onu sonra söyleyeceğim slime'ın adını. Çünkü şu an ne çıkacağı belli değil. Güzel çıkabilir.
<laughs>
Güzel de çıkabilir yani.
Gümüşümü de katacağım arkadaşlar. Ee, önceden de kattım ama tıraş köpüğümü koyarken hiç görünmedi.
Acaba sarı katsam mı? Evet, katayım mı?
O yüzden <laughs> kattım içine.
Şöyle tamam. Çok katmak istemiyorum.
Arkadaşlar ben e, su...
Evet.
Arkadaşlar ben kendim su katacağım çünkü gerçekten benimki olmayabilir. Bayağı bir tıraş.
Yo, çok güzel oluyor seninki.
Benimki evet güzel oluyor ama fazla.
Slime'a laf atıyor. Görüyor musunuz? Ben öyle miyim? Bak canım slime'ım. Şeker slime'ım.
Hayır arkadaşlar böyle fazla.
Canım slime'ım. <laughs>
Ama arkadaşlar bakar mısın? Bayağı bir pofuduk oldu.
Aslında şöyle yapabiliriz. En güzel e, pofuduk slime hangisi? Tamam öyle.
Evet.
Çünkü ikimiz de bayağı tıraş köpüğü koyduk.
Çünkü evet.
Biraz daha su katmak istiyorum.
Hı.
Çünkü tıraş köpüğünden biraz katılaştı. Katılaşmasını istemiyorum biraz. Çok tamam.
Ve her zamanki gibi
Bugün tıraş köpüğünden çekeceğimiz varmış.
arkadaşlar neden az koydum? Hem böyle fazla pofuduk oldu ve şey sol elimle fazla şeyler yapamıyorum.
Biraz da şundan alabilir miyim? Yanlış açıyorum. Şöyle tamamdır.
Bu ne?
Bunu, evet.
Sıvı sabun mu?
Arkadaşlar bunu karıştırdım. Bak yanlış söylüyorum. Karıştırdıktan sonra e, boraksa geçeceğim.
Ben de abla. Birazcık sıvı sabun katacağım çünkü gerçekten pembe.
Tamam. Şimdi boraks neredesin?
Dökülmüyor ki.
Heh, şöyle.
Ben bunu da katacağım. Karıştırıyorum.
Şöyle dökelim. Boraks istersen dur şunu al.
Teşekkürler abla.
Rica ederim.
Şöyle. Yeterli. Fazla kattım.
Güzel oldu. Gerçekten mavi bir slime.
Benimki oldu bile.
Arkadaşlar benim slime'ımın rengi bebek slime oldu. Şimdi arkadaşlar e, bu slime e, boraks kattıktan sonra yapması biraz uzun sürüyor. Videonun çok uzun sürmesini istemediğimiz için biz, biz slime'larımızı yapıp gelelim o zaman. Evet arkadaşlar slime'larımızı yapıp geldik. Çok güzel pofuduk slime'lara ulaştık gerçekten de.
Evet. Evet, benimki pembe.
Benimki bebek mavisi. <laughs>
<laughs> Abla ya.
Ay ne yapayım, bunu mavi zannettim ama bebek mavisi tamam. Neyse bir şey yapmaz, o da güzel oldu.
Evet.
Ee, bence benim slime'ım ee, Meher'inkinden daha güzel oldu.
Hayır abla, benimki daha güzel oldu. Çünkü arkadaşlar benimki pamuk şeker gibi oldu.
O zaman biraz oynayalım.
Bakar mısın?
Ne dersin, rahatlayalım.
Evet.
Hadi bakalım. Şu şeyden başlayalım, olur mu?
Olur abla.
Hadi. Bir, iki. Şöyle.
Ay. Çok güzel ses çıkıyor gerçekten de. Ve çok rahatlatıcı, çok güzel böyle bir şey oldu.
Evet.
<laughs>
Evet. Umarım arkadaşlarım sizler de rahat oluyorsunuzdur.
Aynen rahatlamışsınızdır. Ee, biliyoruz ki evde canınız sıkıldığı için böyle videolar çok yapmaya çalışıyoruz. Ki canınız sıkılmasın. Bizimle birlikte kaliteli ve eğlenceli zamanlar geçirelim diye böyle videolar çekiyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar <laughs> şunu dikkat ettim. Helin, e, senin slime'ın benimkine göre çok daha e, küçük olmuş. Bunun sebebi bence sen çok az e, şey koydun, tıraş köpüğü koydun.
Evet. Tıraş köpüğü.
Yani diğer şekilde bence seninki de harika oldu. Bence şöyle bir şey yapalım bence. Evet arkadaşlar, bizim bu slime videomuz bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenerek, <laughs> gülerek, severek izlemişsinizdir. Ee, yorumlarda hangimizin pofuduk slime daha güzel oldu yazabilirsiniz. Ee, bize destek olmak istiyorsanız da abone olabilirsiniz. Bu videoya da like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda e, görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.